Evet arkadaşlar, yepyeni bir video karşınızdayım. PUBG oynayacağız. İçime içime vursun metin içime. Hasan gönlünü açma sesin içine. Arkadaşlar, dün win çıkarmıştık. Bakalım bugün de çıkartabileceğiz mi? Oh. İçime vursun metin içine. Hasan gönlünü açsan sesin içine. Bina sokakın. İçime içime vursun metin içine. Lan! Hadi lan, bir fişek. Bir P90. Arkadaşlar, bana verdi bunları. Fişek de verdi, P90 da verdi.
Ya mermim bitti, hiç vuramadım o yüzden. Toparlayamadım da ölürüm diye. Bakma. Çok içtim, önümü göremiyorum. Ya birisini vurdular. Ya geçemiyorum ben hala. Kusura bakma. Çok bildim ama söylemiyorum. Nerede tanıdığımda unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum. Çok içtim, önümü göremiyorum. Ya hepsine olmuş.
Aha M4. Git. Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendinden yakışamıyor. Fotoğrafımızı sakla. Seni soran olursa o da ne benim için kendimden vazgeçen adam. Sesim neden böyle oldu ya? <clears throat> Yakışamıyor. Tut, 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 tut. Ya beni niye tek bıraktınız? Kendimden karıştırdım kafamı yine. Oh, ayağım acıdı, ayağımı vurdum duvara. Ben şu roket şeyini bulsam, tuzlu roket balığını, her şey oldu bitecek de arkadaşlar olmuyor. Bulamıyorum yok. Sömürmüşler her yeri çünkü. Burada çıkmayacağı belli, biz burayı boş verek. Orada şimdi çatışma oluyor. Oraya da gitmem lazım. O yüzden hızlıcık. Cık. Hızlı. Ha, buldum. Çantamda yer yok ya. Elmayı atsam ne olacak? El bombasını yok. Şeyi mu yok. Molotofu da. 2x. Hadi gidelim. Aa, mermer.
Beyaz gömlek. Yoktur bir yoldan dönmek sarışınla iş. Tövbe estağfurullah. Korktum lan. Oy! Oynat. Abi çok iyi lan bura. Hiç. Dur lan şarkı. Şu an şarkı açık arkadaşlar, bakın. Aynen şarkı açık da siz duyamıyorsunuz. Çok güzelmiş burası. Ben beğendim. Gidiyorum yok başkasına. Şaşıramıyorum. Uçuyoruz. Oha! Of. Kara Nebi öldüyse biz de onu öldürürüz. Hadi gidelim başka. Drop. Doldurdu, doldurdum, doyamadım. Hayatım görün. Yes. Şimdi siz bittiniz. P90. Arkadaşlar hayır hayır hayır, alanın dışına gitmeyelim. Adam mı? Evet.
İstediğim burayı. Tuttum burayı. Bekleyin. Şimdi bizim en iyi taktiğimiz şu. Geliyor. Yere yatılmıyor diyor. Bak elimde P90 var oğlum. Beni sinir etme. Gel. Yat lan aşağı bom. Bir daha geçti şuradan. Abi şu Hasan Londrat mıdır nedir? Ya bize bırakmadı ki bir şey bu. Ya. Gel bakayım. Yat! Yat! Groza. Çok güzeldi. Win bayağı iyi bu arada arkadaşlar. Bir şey yapamadık ama yani kill aldığımıza şükredelim. Arkadaşlar like atmayı ve abone unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.